Günaydın.
Günaydın güzelim. Sakın. Aklından bile geçirme.
Gece sana süt getirdim ama uyumuşsun.
Bir iki dakika içinde gittim herhalde. İyi uyudum ama. Bayağı yorulmuşum.
Güzeldi değil mi? Dinlendim bayağı.
Vallahi öyle derin uyudum ki geldiğini bile duymamışım.
Çok dikkat ettim. Parmak uçlarımla yürüdüm uyanma diye.
Düşünceli karım benim. Dilan sakın. Oyuna getirdin beni.
Sen de hep tetikte olacaksın. Yoksa böyle avlanırsın kocacığım.
Demek öyle.
Hayır, hayır yapma.
Sen yaptın ama az önce. Gel buraya.
Tamam, tamam pes.
Çabuk pes ettim bakıyorum. Buna gücün yetmeyeceğini anladın herhalde.
Hiç de bile. Pes etmezdim de.
Hı.
Mücadeleyle vakit kaybetmek istemiyorum. Çok işimiz var.
Doğru söylüyorsun. Çok oyalandık. Hazırlanıp çıkalım da işe bakalım.
Aslında benim eşya konusunda bir fikrim var.
Neymiş?
Sürpriz. Gül'e söyledim.
Hı.
Herkesi salona topladım. Orada söyleyeceğim.
Peki. Ah Dilan abi. Hadi hadi.
Günaydın.
Günaydın. Şalını mı arıyorsun? Dün akşam burada unutmuşsun da ben de katlayıp kasanın arkasına koydum.
Nereden anladın? Yani şalı aradığımı.
Yani her sabah yaptığın rutinin dışında bir şey yaptın. Ben de onu aradığını düşündüm.
Doğru düşünmüşsün. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Gül sen bilirsin ne konuşacaklarmış bizimle?
Bilmem, Dilan bu sefer bana da bir şey söylemedi. Merakla bekliyoruz bakalım.
Senden haber var mı?
Heh, geliyorlar.
Dilan hepimizle konuşmak istemiş.
Bildiğiniz üzere Minik Karabey yakında aramıza katılacak. Bebek odasının hazırlıkları bitmek üzere. Ben bugüne dek her birinizin desteğini her an ama her an gerçekten çok fazlasıyla hissettim. Şimdi bebeğimizin odasında da orada da sizleri yanımızda hissetmek istiyorum.
Nasıl yani yenge? Biz de mi tutalım işin ucundan? Yani tutarız tutmasana da.
Eminim Cihan'cığım. Düşündüm ki ben o odada bebeğimle çok fazla vakit geçireceğim baş başa. Sizlerden de bir parça olursa orada da hep yanımızda olmuş olursunuz.
Tabii tabii. Biz de bir şeyler alıp koymak isteriz.
Aslında tam öyle değil. Yeni bir şey almanızı istemiyorum. Hatta tam tersi. Yaşanmışlığı, hatırası olan bir şey. Hatta çocukluğunuza ait bir şey olursa çok daha güzel olur. Ya mesela senin oyuncağınla oynasın çocuğumuz. Senin kitaplarından okusun.
Amcamın oyuncağı, amcamın kitabı desin. Sonra o da saklasın hatıralarınızı.
Çok güzel fikir.
Bence de. Gerçekten de çok güzel düşünmüşsün Dilan.
Hay aklına bin yaşa kızım.
Kahvaltı hazır.
Benim pek iştahım yok ya. Sağ ol.
Ya ama sen böyle yapınca benim de iştahım kaçıyor.
Mutfakta işlerim vardı, ben onlara bakayım.
Yasmin, bir şey söylesene. Yani gidecek misin, kalacak mısın o da belli değil ki.
Baba.
Gel oğlum gel.
Ay, nasılsın babam? İyi misin?
İyiyim şükürler olsun. De bakalım bana Hasan işini ne yaptın? Nereye gittiğini öğrenebildin mi?
Yok baba. Ya takip ederken fark etti beni. Ama sen hiç merak etme. Ben bu sefer daha dikkatli olacağım. Bırakmayacağım peşini.
Seni bildiği için şimdi arkasını kollar o. Kendin gitme, adamlardan birini gönder. Onun gözü korumayı seçemez şimdi.
Haklısın baba, tamam. Bizim Serkan var. Pek tanımaz onu. Hem becerikli çocuktur da. Ben konumu atarım. O takip etsin bu sefer de ha.
Tamam. İyi düşünün oğlum. Bakalım şimdi ne işler çeviriyorsun Hasan Efendi.